Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde yeni bölümde bizler neler bekliyor olacak? Bu analiz videomda bu konuya değineceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz sizlerden gelen birçok soru var. Yeni bölümde Cezayir ile avukat kız arasında bir yakınlaşma yaşanır mı sorusu çokça geliyor arkadaşlar. Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde ikinci bir kadın olma ihtimali çok düşük görünüyor arkadaşlar. Yani Cezayir karısından başkasıyla birlikte olmayacak arkadaşlar. Senarist o konuya geçiş yapmayacağını ben düşünüyorum açıkçası. Öte yandan arkadaşlar dizimizde yeni bölümde yeni detaylar var arkadaşlar. Gelen duyumlar yönünde Emir Benderlioğlu yeni bölümlerde Ben Bu Cihana Sığmazam dizisine dahil olması bekleniyor arkadaşlar. Yeni transferle birlikte zaten artmakta olan reytinglerde daha yükselmesi hedefleniyor. Eğer reytinglerde yükselme gerçekleşmesi durumunda Ben Bu Cihana Sığmazam'ın birin yeni üçüncü sezonunda çekilmesi, yani yeni sezonda da devam etmesi hedefleniyor arkadaşlar. Kimler? Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi üçüncü sezonda da devam etsin istiyor. Videoyu beğenip sayımıza gösterebiliriz. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.